Merhaba.
Merhaba Ada.
Merhaba anne.
Ada yine bize bugün ne tanıtacaksın? Arkadaşlara ne tanıtacaksın?
Bunu makyaj setine.
Make Up Pretty Pink makyaj seti.
Evet.
Bakar mısın ne kadar güzel. Ada biz bu kutuyu atmayalım. Ben bu bebeği buradan kesip çıkartacağım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti.
Tamam.
Daha önceden kestik biz, hazırladık. Kolay kolay çıkartalım diye.
Evet.
Evet, çıkartalım standdan.
Stop'tan sattıkları oldu.
Çıkartalım. Evet, sen kutusunu bir al. Evet.
Kutusunu şuraya yere atalım.
Yere mi bırakıyorsun? Tamam, şöyle bırakalım. Heh, sonra ben kaldırırım.
Aa, çok güzel değil mi?
Aa, Ada bakar mısın? Arkadaşlar bakın şimdi Ada bu üstteki etiketleri çıkartacak. Bu kalsın Adacığım, bu standı ya. Bunu çıkartmayacağız. Bu böyle stand şeklinde kalacak. Ama şunları çıkartalım, etiketleri çıkartalım. Bakalım neler varmış.
İlk şuradan çıkartmıştım ben zaten biliyorum.
Çıkartmış mıydı? Bence o öbür makyaj setinin de. Bir bakalım. Evet, bunu şimdi çıkartacağız. Benim de tırnaklarım yok Adacığım.
Ama ben
Evet, aç bakalım Adacığım. Evet, yeni eşyanın jelatinini sıyırmak çok eğlenceli.
devam ediyoruz.
Ben de çok seviyorum yeni eşyaların paket açılışını. Çek bakalım iyice.
Ay!
Ah, ruj da yapışmış. Evet, çek, çek çıkar.
Bunu böyle çıkartabilirsem oldu.
Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar? Ada çok güzel değil mi? Işıltılı ışıltılı.
Evet, ısıtlı ısıtlı.
Evet, şimdi orta katı çıkartacağız. Ada sen de öbür taraftan çıkart istersen.
Tamam.
Evet.
Galiba.
Evet, çıkar, çıkar, çıkar. Evet, devam et. Evet. Bunu da çıkartalım hemen.
Aa bak.
Aa, yine çıktı. Aa, bunlar nedir acaba? Böyle makyaj setlerinden süngerler çıkıyor. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Biliyorsanız eğer bize sosyal medya kanalımızdan ulaşın. Annelerinizle birlikte mesaj atın. Seda abla bu sünger bunlar için kullanılıyor diye bize mesaj atar mısınız? Bu arada her ay çocuklara makyaj seti hediye ediyoruz. Lütfen sosyal medya kanalımızdan bize ulaşın. Profilimize girsin. Anneleriniz bize mesaj atın. Ben her ay bütün çocuklara, içinden seçtiğim şanslı çocuklara diyeyim artık, makyaj seti gönderiyorum.
Aa bak. Kenarlarda da var.
Evet, fırçalı bakalım mı? Fırçalarını bir inceleyebilir miyim?
Tamam. Sen bu fırçayı al, ben bu fırçayı.
Aa, çok güzel gerçekten. Bu gördüğüm en şık makyaj fırçaları diyebilirim. Adı nereden çıktı? Buradan mı çıktı?
Hı hı.
Tamam. Başka neler var içerisinde?
Buradan. Aa bunlar var.
Bakın arkadaşlar burada taşlar var. Sanırım Ada bu taşları nerede kullanıyoruz makyajda?
Yüzümüze Ve tırnaklarımıza.
Evet, makyaj yaptığımızda arkadaşlar şu göz kenarlarına pırıltılı pırıltılı taşlar ekliyormuşuz. Harika bir makyaj videomuz geliyor bu arada.
Bak bunlara da çıktı. Bunlar da.
Evet, onlar da çıktı. Harika bir makyaj videomuz geliyor bu arada arkadaşlar. Bütün makyaj videolarımıza girip izleyin. Muhteşemler. Bakalım başka, burada da bir yıldız var. Bakın burada ojeler var. Simli simli.
İlk önce yıldıza bakalım.
Aa, 4 tane oje var. En fazla oje sanırım bu makyaj setinde var.
Ay. Ay.
Ay, ben alırım. Ben aldım. <laughs> Evet, şöyle.
Gözlerim. Ay. Bunlar da çıktı ya.
Başka. Tamam, çıksın, onları da gösteririz.
Çıktı birazdan sizi.
Sarı, mor. Evet, sarı, mor, mavi ve pembe ojeler çıktı adacığım.
Sen de burada.
Evet, fırçayı yerleştirdik. Bak burada rujlarımız var. Yine pembe, mor rujlar var.
Onlar ruj değil aslında, onlar işte böyle
Ruj işte dudaklara sürülüyorsa rujdur adacığım.
ruj ve oje.
Evet. Aa, burada allık var. Sanırım bunlar da allık fırçası. Evet, bunlar göz farı için, bunlar da allık fırçası. İstersen Ada hemen sen de bir deneyebiliriz. Bir makyaj yapabilirsin. Ne dersin? Bir makyaj yapmak ister misin hemen?
İstemiyorum ama bunları istersen yerine katabiliriz.
İstersen yerine katabilirim. Tamam, şöyle yapalım. Ben çok merak ediyorum. Şimdi bir gösterelim. Bakalım şu rengi bir seçim mesela. Şöyle bir mor. Evet. Evet, geliyor mu? Evet arkadaşlar, geliyor. Hazır makyaj setimizi açmışken şöyle bir deneyelim. Aa, Ada da hasta ya. Adacığım hastasın ya. Şöyle cildine bir renk, bir ışıltı verelim senin.
Hı hı.
Ne dersin?
İyi olur.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Ben bunu atıyorum.
Onu açıyorsun.
Hı hı.
Eğer açabilirsen onu Ada, gözlerinin kenarına yapıştırabiliriz. Ne dersin? Bak bakayım bana. Evet Adacığım, yanağına renk geldi. Diğer yanağına da hemen yapalım. Döner misin bir? Evet, buraya da yapalım. Biraz daha dön. Evet, ben allık sürmeye çalışıyorum. Ada boncukları, taşları açmaya çalışıyor. Evet. Ada bak bak.
Ta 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 açtım.
Aa, açtın mı? Ay, bir tanesini yapıştırsak Ada. Çıkart bakalım. Evet. Dur Ada, bak yüzüne yapıştırayım şöyle. Kıpırdama. Mor sürdük ya, mor yapıştıralım. Ada çok güzel oldu.
Evet.
Ama çıkarma, neden çıkartıyorsun? Birkaç tane dur yapıştırayım bakalım nasıl olacak.
Tamam. Ama bunu bilir.
Bir tane daha versen bana. Bir tane daha var.
Tamam.
Rengarenk verebilirsin. Farklı renklerde verebilirsin.
Ama bunu unicorn makyajı yapacağız.
Unicorn makyajı tamam, çıkartabiliriz tekrardan.
O zaman geri katalım.
Ada şöyle denemek istiyorum ben bir saniye.
Evet, bir tane de şöyle pembe alayım.
Aynı bebek gibi görünüyor.
Evet, şeyin benekleri gibi Ada. Neydi?
Hey çıktı.
Tiki benekler diyor ya.
Hı hı.
Dur bir de pembe.
Hey çıktı.
Evet, kıpırdamazsan, ellemezsen çıkmaz adacığım, tamam mı?
Evet.
Evet, çok güzel oldu Ada. Bak bakayım. Bir de şey yapalım Ada. Gözlerine far sürelim. Şuradan pembe bir far alalım. Hemen gözlerine renk kapat.
Kapatmak çok güzel.
Ay bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel.
Hemen gözlerimi açmak istiyorum.
Ada bak. Harika oldu. Adacığım şu taşları bir bakalım, takalım, bir görelim anneciğim lütfen. Bak şöyle. Sonra çıkartırız. Ada kıyamıyor taşlarını arkadaşlar. Takmak istemiyor ama ben de size göstermek istiyorum. Ada, istersen diğer gözüne de pembe farını sen sür. Hadi bir bakalım. Sonra da videomuzu kapatalım. Evet, ben şunu kullandım Ada. Bundan gözüne sürebilirsin. Simli mi süreceksin?
Hı hı.
Ama bir gözün farklı, bir gözün farklı olacak. Sen bilirsin. Evet. Aynadan şöyle göstereyim ben size. Bakalım zoomlayabiliyor muyum? Evet, bakın arkadaşlar, Ada sürüyor. Çok güzel oldu. Bakayım. Çok güzel. Bak bak aynaya bak. Direkt aynadan görüyorsun. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Saçları da çok güzel.
<laughs> Taşları çok güzel. Evet, gerçekten taşlarına şu anda taktı. Kıyamıyor taşlarına. İyi hadi bakalım. Makyaj setiniz böyle çocuklar. Şu anda bir makyaj videosu çektik sayılmaz. Unicorn'un makyaj videosu hazırlıyoruz. Videolarımızı takipte kalırsanız kaçırmazsınız. Kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel. Unicorn saçları, unicorn saçları.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hadi aboneliğe.
Evet.